Arkadaşlar bugün Minecraft modlu Minecraft'ın ikinci videosuna hoş geldiniz. Ben videoyu kaydetmiştim aslında. Şu salakça Bandicam 10 dakikadan sonrasını kaydetmiyormuş. Ben aslında 30 dakikalık bir video çekecektim. Ama 10 dakikasından sonra videoyu durdurmuş. Tekrar yapmış, fotoğrafları kaydetmiş filan fırt, masaüstü anlayacağınız da oldu. Ben hiçbir hile falan yapmadan, yemin ediyorum hiçbir hile yapmadım. Iron'lar buldum bizim şu mağaradan. Ev yaptım kendime bir sığınacak. Şu chest yaptım. Chest boş. Şurada şey yaptım. Crafting table. Şurada şeylerimi erittim. Demirlerim. 12 tane demirimiz oldu. O alüminyum şeyleri, alüminyum ingotları kazma veya bir kılıç yapmaya çalıştım. Hiçbiri olmuyor. Onlar ne işe yarıyor? Yorumda yazarsanız sevinirim. Şimdi oyunumuza geçelim. Alüminyumları koy. Koyun bulmamız lazım yatak için. Koy, koy, koy. Kömür koy. Koy, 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 koy. Madene ineceğiz. Onun için hazırlık yapıyorum. Ekmek, bir tane elma dursun. Biftekleri koy. Demirli koy. Tahta dursun. Koy, koy, koy. Tamam. Bir de arkadaşlar bakın ben burada kılıçla elmas, ne elması pardon, çok heyecandan unuttum. Kılıçla kazma yapmıştım. Bir mod sayesinde şuraya koyuyorsunuz. Şurada ne koyarsanız iki eliniz oluyor. Ya zaten normalde de var da öbür el gözükmüyor ya. İşte bura meşaleye koydum ben. Mesela karanlığa gidince hani elimizde meşale tutunca aydınlık oluyordu ya. Mesela buraya gidiyoruz. Elimizde kürek, bakın. Karanlığa gittikçe bu açılıyor. Ama böyle olursa bakın karanlık. Şunlar da hep diamond sanıyorum ya. İşte bakın, evet. Şöyle gidelim. Şunlar hiçbir şey yaramıyor. Şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Şunları alalım. Arkadaşlar bu modlu Minecraft'ta şey var. X'e basınca şöyle envanterdeyken X'e basınca şey olur. Büyü olur. Kılıcınıza falan büyü basarsınız. Enchant basarsınız işte. Onları yap veya yapma diye yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Artık 10 dakikalık videolar çekeceğim. Kusura bakmayın. Bandicam'e kayıt olduktan sonra 20-30 dakikalık videolar gelecek. Bir de arkadaşlar ben buraya atlamıştım şunu almak için. Aşağıda bir yarası gördüm. Bir mod var. Onu da tanıtayım hemen. Bakın Ü'ye basınca o oyunu kastı. Ü'ye basınca yanda şeyler çıkıyor. Ben yarasayı öldürmüştüm aşağı atlayınca. Tabii o videoyu kaydetmedi salakça.
Şimdi bakın yarasaya basıyorum, yarasa olacağım. Bir mod böyle. Buraya atlıyorum ben böyle. Yani uçabilirim, korkmayın. Diamond mı? Değil ya. Öf. Hep de böyle şeylere inanıyorum ya. Hemen şunları alalım ki. Şunlar diamond değil. Burada örümcek ölmüş. Kömürün ne işi var o meçhul. Şuradan üsttekini kıralım ki yukarıdakini rahatlıkla alalım. Şuradan alalım. Aa, kasma. Yanlışlıkla bir şey bastım galiba. Gün 3 falan diyor. Bu da ben işte arkadaşlar hile yapmadığımın kanıtı ortada. Ben buraya inmiştim işte. Yarasa olarak da geri çıktım. Yani sonra yorumlara sen hilecisin, game mode açıyorsun filan fırt demeyin lütfen. Allah'ım giremiyorum. Şu demirleri de alalım ki sıkıntı çekmeyelim. O lav gördüm. Lavın yanlarında diamond büyük bir ihtimal vardır. Ne oldu? Ya bu Minecraft beni öldürecek ya, kasma sorunu. Şöyle ara ara da saatlere bakalım ki <laughs> sonra da geçmesin. 4 dakika olmuş. Allah'ım ya. Yarasa aslında normalde 2 blokluk yere giriyordu ama şimdi ne oldu? <laughs> Video çekince mi oldu yoksa? Lan ne oldu? Harita gitti. Harita gitti, inanamıyorum. Lan! Harita gitti. Kalırız burada, olmaz. Hemen çıkmamız lazım yoksa kalırız. Oyuna bir şeyler oluyor ama. Bir de saat gece 2 arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Çıkış yolunu unuttuk olamaz. Fark ettiyseniz almıyorum hiç madeni. Çünkü yolumuzu kaybettik. 5 dakika olmuş. Burası da hani buradan aldık işte şunları. Kasma be Allah'ını sıkayım. Kasma kasma. Şöyle. Nereden geldiydik ya biz? Şuradan bir şeyler aldık. Ha.
Buradakileri de alalım ki. Ay korktum. Ay, ay. Bir şey oluyor. Geçen bölümde de olmuştu galiba. Bu bunlardan mı ki ya? Evet. Bunlardan oluyor. Aman uzak dur benden. Aman abi saygılar, hürmetler. Ay. Şimdi biz bir evimizin yolunu bulalım ama
Harita mı?
6 dakika olmuş. Evet, örümceği tam burada öldürmüştüm. Şurada. Bunun yolu evet çıkmaz, doğru. Buradakileri niye almamışım ki? Şu işte şuralardan elmasları falan bulun. Aman pardon, elmas diyorum. Demirleri oradan bulmuştum da biz nasıl çıkacağız? Yolumuzu kaybettik arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Lan. Evet hatırlıyorum. Evet buradan almıştı. Yukarıdan hadi. Evet. Doğru. Hemen şurada insan olalım. Evet. İnsan olamıyoruz. Ya bukta mı kaldık? Ne oluyor? Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Oyuna bir şeyler oluyor. Arkadaşlar 3. video inşallah güzel olacaktır. Bu sorunları anlarım. Harita gitti ya. Oğlum ne kasıyorsun? Şunları hemen fırına verip başlayayım. Ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük Minecraft'ın burada sonuna erdik. 3. bölümün gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.